Evet anne, doktorla konuştum. Testlerim gayet normal. Bir de evet, bitkisel ilaçlarıma da başladım.
Çok güzel. Kendine çok dikkat et Mint.
Evet anne, öyle yapıyorum. Boş yere endişeleniyorsun. Olamaz.
Ne oldu?
Biraz halsiz hissettim diye Omkar doktorları sıraya dizdi. Anne, seni sonra arayacağım. Görüşürüz, tamam mı? Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal kızım.
Nedenini bilmiyorum ama ne zaman Omkar Minti için endişelenmeye, fazla meraklı olmaya başlasa ben, ben nedense eski Omkar'ın gelmesinden korkuyorum.
Omkar'dan çok Minti için endişeleniyorsun. O orada mutlu ve sen de mutlu olmalısın. Büyük baba olacaksın.
Siz benim kocama çok da aldırmayın. Ben gayet iyi hissediyorum.
Mayura, bırak doktorlar işini yapsın. Bu çocuğumuz için önemli. Şey ben hemen döneceğim.
Evet, lütfen yüzünüzü şu tarafa çevirin.
Affedersin.
Aşılamak için ayak derinize bakmamız gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika. Ayak derisi mi, aşılama mı? Siz neden bahsediyorsunuz? Affedersiniz. Fotoğrafımı çekme iznini kim verdi size? Ne yapıyorsunuz? Neden yaramın fotoğraflarını çekiyorsunuz? Yara izimin çocuğumla hiçbir ilgisi yok.
Biz bebeğiniz için gelmedik. Ameliyatınız için buradayız.
Ameliyat mı? Ne, ne tür bir ameliyat?
Yüzün için estetik ameliyat Mayura. Yara izinin sonsuza kadar yok olması için yüzünün ameliyat edilmesi gerek.
Gidin buradan. Derhal defolun buradan. Herhangi bir ameliyat istemiyorum. Bakın. Üzgünüm ama buradan gitmeniz gerek.
Bay Omkar, çok üzgünüm ama hastanın rızası olmazsa eğer bu ameliyatı yapamayız. Gidelim. Lütfen.
Bu, bu nasıl bir şaka Omkar?
Mayura, şaka değildi. Sadece küçük bir ameliyat. Ben her şeyi sorup öğrendim. Bunun bebeğimiz üzerinde herhangi bir etkisi olmayacak. Ve bununla birlikte yüzündeki iz sonsuza kadar kaybolmuş olacak. Sorun nedir?
Aynı soruyu ben de sana soruyorum. Benim yaralarımla ne sorunun var senin söyle. Ve eğer bir sorunun varsa o zaman neden beni olduğum gibi sevdiğin konusunda yalan söylüyorsun? Neden görünüşümü değil de karakterimi sevdiğini söyledin? Neden yalan söyledin Omkar? Değiştiğini düşündüm. Neden?
Mayura, senin yara izinle ilgili sorunum yok. Sen benim için hala dünyanın en güzel kadınısın.
Peki ama neden bu ameliyattan bahsediyorsun? Onu anlayamıyorum. Doğruyu söyle Omkar. Aklından neler geçiyor? Çünkü sabahtan beri dikkatin çocuğun üzerindeydi ve şimdi bu yaradan, bu izden ve bu ameliyattan bahsediyorsun. Bu nereden çıktı?
Çünkü bunun çocuğumuzla ilgisi var Mayura.
Omkar, hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyorsun sen? Bunun çocukla nasıl bir bağlantısı olabilir ki? Ne saçmalıyorsun? Söyle bana.
Bir bağlantı var. Yara izin bebek için uğursuzluk Mayura.
Uğursuzluk mu?
Evet Mayura. Her gün aynada yüzüne bakacaksın ve bu çocuğumuz üzerinde kötü bir etki yapacak. Ve ben bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Bunları sana kim söyledi Omkar?
Omkar baba olacak ve her zaman en mükemmeli aramak gerekir. Ben buna inanıyorum ve tabii ki söylediklerimi sakın yabana atmayın.
Bilge annenin bu kadar değersiz ve aptalca şeyler söyleyeceğini hiç düşünmezdim. Onun gerçek bir bilge olduğunu sanmıştım ama...
Mayura lütfen. Agrima bizim bilge annemizdir. Bu yüzden ona çok inanıyoruz. Onun hakkında böyle konuşma.
Üzgünüm Omkar ama onun batıl inançlarına nasıl inanabildiğini anlayamıyorum. Bunda akıl mantık yok.
Batıl inanç diye bir şey yok Mayura. Daha önce onun sözünü dinlemedik. Akşam olunca evden çıkma demişti sana ama dışarı çıktın. Ve ne olduğunu gördün. Hastalanıp bayıldın. Eğer sen onu dinlemek istemiyorsan dinleme ama konu çocuğumla ilgiliyse ben bu konuyu şansa bırakmam. Beni artık anla Mayura.
Bu çocuk sadece sana değil bana da ait ve ben böyle bir hurafenin parçası olmak istemiyorum. Senin de olmana asla izin vermeyeceğim. O ameliyatı da asla yaptırmayacağım.
Bir şey daha var. Yüzümdeki yara izi çocuğum için bir uğursuzluk değil.
Bilge anne, Mayura bu konuda beni dinlemiyor.
Yıldızlar çocuğunuz için iyi görünmüyor Omkar. Çocuğunla eşin arasında seçim yapmak zorundasın ve bir karar vermen gerekecek.
Üzgünüm bebeğim. Anne ve baba kavga ediyorlardı ve sen de çok kötü hissettin. Ama babanın batıl inanç tuzağına düşmesine nasıl izin verebilirdim? Sen hiç merak etme. Ben babana bunu anlatacağım. Sevgiyle. Ne oluyor burada? Biri bana neler olduğunu söyleyecek mi? Omkar, bunlar ne böyle?
Bakın, bütün evin camları siyaha boyanacak.
Sana bir şey soruyorum. Neler oluyor burada? Sen ne yapıyorsun? Sen... Omkar, sana bir şey soruyorum. Ne yapıyorsun? Neden yapıyorsun bunu? Neler oluyor burada?
Mayura, bu senin yüzün. Ameliyatı istememek en doğal hakkın. Ama bir şeyi anlamalısın ki, çocuğumun bir uğursuz olarak doğmasına asla izin vermeyeceğim.
Omkar, Omkar bunların hepsi batıl inanç. Neden sürekli o kadının saçma fikirlerini önemsiyorsun? Bu yara izinin çocuğumuzla hiçbir ilgisi yok dedim sana.
Mayura, batıl inanç olarak gördüklerin benim en büyük inancım. Sen bir doktorsun, bilim dilinden anlıyorsun. Ben senin gibi değilim. Daha önce sana hasta olacağını söylemişti ve hasta oldun. Şimdi de bir şey söylüyor. Bu yara izi çocuğunuz için tehlikeli olacak diyor. İnanıyorum. Mayura, ben bu konuda risk alamam. Bak, çocuğumuz doğmadan önce senin yüzünü aynada asla görmeyeceksin Mayura.
Aynalara siyah boya sürsen de sonra yüzümü başka bir yerde göreceğim ama senin bu saçma fikirlerine asla itibar etmeyeceğim Omkar. Ne yapacaksın? Bütün dünyayı mı boyayacaksın? Yoksa beni alıp tekrar bir kafese mi koymayı düşünüyorsun?
Eğer çocuğumu herhangi bir uğursuzluktan kurtarmak için bunu yapmam gerekiyorsa o zaman yapacağım. Çocuğumun sağlığını hiç kimse bozamaz. Hatta sen bile.
Çok akılsızmışım. Gerçekten değiştiğini düşünecek kadar akılsız biriymişim ben. Seni anladığımı düşündüm ve seni iyi tanıyorum sandım ama hayır. İnsan görünüşünü değiştirebilir ama karakterini asla. Önceleri benim güzelliğim için deli oluyordun. Şimdi de aynı şekilde çocuğumuz için deli oluyorsun. Sen Omkar'ı hiç değiştirmedin. Konu farklı ama sen tıpkı eskisi gibisin.
Mayura, ben öfkeyle bazı şeyler söyleyip seni kırdım ama sen beni çok azarlıyorsun. Bunu neden yapıyorum? Sözlerimi anla Mayura, bunu çocuğumuz için yapıyorum. Bebeğimiz için endişeleniyorum. Yani baba olmak benim de hakkım değil mi?
Hakkın var Omkar. Tabii ki hakkın var. Ama ilgi ve hak diyerek batıl inancını bana dayatmaya çalışmaman gerekiyor senin, anladın mı? Asla bunu yapmamalısın. Ben senin inatçılığını aşk olarak görmekle bir hata yaptım. Ve bu hatanın bedelini de çok ağır şekilde ödedim. Bedeli bu yara izi oldu. Bunun aşk olmadığını çok iyi biliyorum. Bu senin inadının bir kanıtı Omkar. Senin düşündüklerin ve yaptıkların yüzünden boğulduğumu hissediyorum ben burada. Ve şu anda burada kalamam. Düşünmek için biraz zamana ihtiyacım var. Üzgünüm ama şu anda bu evden gitmem gerek.
Hiçbir yere gitmeyeceksin. Karnında çocuğumu taşıyorsun. Ve beni çocuğumdan ayıramazsın Mayura.
Ben gideceğim Omkar. Tabii ki gideceğim. Bakalım beni nasıl durduracaksın göreceğiz.
Baba, ben oraya geliyorum. Burada daha fazla kalamayacağım.
Minti, ne oldu kızım? Her şey yolunda mı?
Baba, ben orada her şeyi anlatacağım.
Minti, Omkar sana bir şey mi dedi? Orada dur, seni almaya geliyorum.
Hayır baba, sen gelme. Ben taksi çağırdım. Kendim gelebilirim.
Minti.
Seni arayacağım baba, hoşça kal.
Korktuğumuz başımıza geldi işte. Omkar gibi biri asla düzelemez Süreka.
Yüce Tanrım, kızımı daha ne kadar imtihan edeceksin? Kızımın kaderi neden hep böyle? O ne zaman çok mutlu olacak?
Mayura ne yapıyorsun? Mayura nereye gidiyorsun? Beni dinle. Mayura sen her zaman tüm sorunların konuşarak çözülebileceğini söylüyorsun. O yüzden oturalım da konuş benimle. Mayura lütfen yapma. Çocuğumuz üzerinde olumsuz bir etkisi olur. Oturalım birlikte konuşalım.
Ancak dinleyebilecek ve anlayabilecek sağlıklı insanlarla konuşulabilir Omkar. Batıl inançlı bir insanla konuşmanın, ona bir şeyler anlatmaya çalışmanın hiçbir anlamı yok. Batıl inanç mantığı ele geçirdiği zaman artık konuşarak anlatmanın hiçbir faydası olmuyor Omkar. Artık yolumdan çekilmelisin. Gitmeme izin ver. Omkar, bırak beni.
Mayura!
Omkar! Omkar! O- Omkar iyi misin? Nasıl düştü böyle Omkar?
Omi? Doktor, her şey yolunda mı? Oğlum çok fazla incinmedi değil mi?
Kafasına zarar gelmediği için şanslıymış. Bazı ilaçlar yazdım. Lütfen alın bunları.
Ah, teşekkür ederiz. Omi, neler oluyor oğlum? Gelinim. Omi'nin şu anda sana ihtiyacı var ama sen gidiyorsun. Git, git dediğimiz zaman asla gitmemiştin. Şimdi o bu haldeyken bavullarını hazırlamışsın, gidiyorsun.
Hayır anne. Omkar iyileşene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim ben.
Mayura kızım, bu evin bütün aynalarını kim boyadı böyle söyle.
Babacığım, bunu Bayan Agrima'nın bir hediyesi olarak kabul edin.
Bayan Agrima mı?
Bayan Agrima dedi ve sen onu dinledin öyle mi? Senin ve annenin Bayan Agrima'ya güvendiğini biliyorum ama şu anda senin için Mayura'nın mutluluğundan daha önemli hiçbir şey yok evladım. Çocuğunuzun sağlığını istiyorsan eğer annenin mutlu olması çok önemlidir.
Baba, söylesene Bilge anneyi nasıl umursamam? O ne derse doğru çıkıyor biliyorsun.
Omi, bu sefer baban tamamen haklı oğlum.
Anne,
Ne annesi? Söylediklerimi dinlemen gerek. Bak oğlum, Bilge anneye saygı duymanda hiçbir sorun yok. Ama Mayura çocuğunu karnında taşıyor. Ve onunla özel olarak ilgilenmek senin görevin. Annenin bu durumda pek çok düşünce ve duygu halinden geçtiğini biliyorum ben. Yani Mayura neyi istemiyorsa onu hiç yapmayacaksın.
affet beni Mayura. Çok sinirlendim ve çok kötü konuştum ve sana kötü davrandım.
Belki de bunun cezası budur. Mayura, söylediklerimi unutmanı istiyorum. Gerçek şu ki sen ve çocuğumuz olmadan ben asla yaşayamam lütfen.
Omkar, bu bizim çocuğumuz. Ben de o da sensiz yaşayamayız.
Mayura! Çocuğum için ne gerekiyorsa yaparım Mayura.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.